İbrahim Bey 82 yılında Bebek Gazinosu'nda çalışıyor. Ben de evde oturuyorum. Saat 2'de de sokağa çıkma yasağı var. Bebek'ten Ulus'a 5 dakikada geliniyor biliyorsunuz. Gece saat 1.30 oldu. İbrahim Bey'den tık yok. 2'yi 5 geçe bir telefon geldi bana. Efendim ben merkez komutanlığından arıyorum. Er Mehmet. Dedi ki İbrahim Bey sokağa çıkma yasağına yakalandı. Onun için merkez komutanlığında biz onu misafir ediyoruz. Neyse kapattım telefonu. Merkez komutanlığının telefonunu buldum hemen. Aradım. Başçavuş Sabri ben buyurun diye bir beyefendi. Biraz önce bir er aradı beni. İbrahim Bey sizin merkez komutanlığında tutuluyormuş. Sokağa çıkma yasağına yakalanmış. Allah Allah dedi. Yani burada kimse yok bugün. Hele İbrahim Bey yani bilmez miyim ben? Maalesef Perihan Hanım ne karakollarda ne kışlalarda hiçbir yerde İbrahim Bey yok. Ben evde yalnız başımayım ve çok korkarım ben gece karanlık olunca. Ben dedim ya annemin yanına gideceğim ya da bir arkadaşıma gideceğim ama sokağa çıkma yasağı da başladı, ne yapacağım? Ben dedi hemen size bir jip gönderiyorum, 2 tane de asker. Gümüşsuyu'nda bir otel var. Doğru oraya. Çünkü İbrahim Bey oraya bayılır gitmeye. Neyse ben otele geldim. Resepsiyondaki iyi akşamlar dedi. Ben hemen sesi aldım. Er Mehmet. Dedim ki çavuşu çağırır mısın İbrahim Bey'i? İbrahim Bey, Perihan Hanım burada resepsiyonda. Erkek arkadaşlarıyla birlikte.
Çapkınlık yok.
Çapkınlık yok evet. Bir muhabbet, ne diyorsunuz ona, geyik muhabbeti mi diyorsunuz? Eve girdik kapıdan içeriye. Evin telefonu çalıyor. İbrahim telefona baktı. Başçavuş Sabri Bey. Oo dedi İbrahim Bey hoş geldiniz. İbrahim'den bir cevap. Yaktın beni Sabri, yaktın. <laughs>